Herkese hayırlı haftalar. Bugün köpeklerimizin güneşlenme günü. Normal şartlarda getiriyorduk ama bugün güneş olduğu için biraz daha erken getirdik. Karabaş'ın yuvayla imtihanı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tavuklarımızın yeni yerini ayırmıştık. Şu an gayet iyi. Evet arkadaşlar. Sıcağı sıcağına da yumurtamızı almış olalım. Desteklerinizi bekliyoruz bu arada. Tavuklarımızda çeşit olarak dört çeşit tavuğumuz var. İnşallah daha güzel bir şekilde çalışmalarımız tamamlanacak arkadaşlar. Tavuklarımız yerlerine alıştı. Bahçe statüsünü gerçekleştirmiş olduk şöyle tel çekerek. Çimlendirmeyi de yaptık mı tamam arkadaşlar. Lady. İki lady bir arada. Hepsinin güneşlenmeye ihtiyacı var arkadaşlar. Arap kızımız, paşaoğlumuzu bıraktık. Güneşin olduğunu görünce daha canlı, daha güzel oluyor yavrularımız. Bugün mıntıka günü, temizlik yapacağız. Herkese hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar.